Tesla Türkiye'den teknik servis ağını genişletmek için kritik adım. Şirket İstanbul, Ankara, İzmir ve Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde destek sağlayacak otomotiv teknisyeni ve yönetici pozisyonunda iş ilanları açmaya başladı. Buradan anlıyoruz ki İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere Türkiye'nin pek çok ilinde artık Tesla'nın teknik servis noktalarını göreceğiz. Bunun yanında Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde Gaziantep vesaire vesaire mobil otomotiv teknisyenleri işe alınacak. Mobil otomotiv teknisyenleri de sahada müşterilere destek sağlayacak. Tesla Ocak-Ağustos dönemi arasında Türkiye'de satışta olduğu tek otomobili Model Y ile 25 binden fazla satış yaptı ve her geçen gün de yeni rekorlara imza atmaya devam ediyor. Şirket Türkiye'ye onlarca otomobil gönderiyor ama müşterilerin satın aldığı otomobillerle Tesla'nın teknik servis ağ sayısı doğru orantılı olarak artmıyor ve Tesla otomotiv sahiplerinden çeşitli şikayetler de geliyor zaman zaman. Bu şikayetlerin zayıf teknik servis ağından ötürü çok geç çözümlendiğini duyuyoruz. Bunun yanında Tesla'nın ülkemizdeki bir diğer önemli eksikliği de Supercharger'lar. Bu alanda da yakın zamanda şirketin yatırımlarını arttırdığını görebiliriz. Lakin en önemli konu teknik servis ve şirket bu konunun ciddiyetinin farkına varmış gibi görünüyor. Önemli olan müşteri kazanmak değil, o müşterileri sadık müşterilere dönüştürmek ve bir sonraki otomobillerin Tesla olmasını sağlamak.